Boş musun?
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Yüreğimin götürdüğü yere.
Yalnız çok yazar.
Gündüz açarsınız olmaz mı?
Siz bir atlayın bakarız. Ne tarafa gidiyorsun?
Levent'e. Kaset dolduruyorum da.
Ha şu iş.
Hı hı. Eşref, biz hep böyle mi olacağız? Bir dargın, bir barışık.
Deniz dediğin dalgalı olur.
Ben dalgasız deniz istiyorum.
Ona ölü deniz diyoruz.
Gel.
Fulya Gözüpek'in kaza görüntüleri geldi Sayın Savcım. Nisan Akyol'un şahit olduğu kaza.
Şahsın kimliği belli oldu mu?
Henüz değil. Fotoğraflar çok net değil Sayın Savcım.
Tamam peki. Nisan Akyol'u arayın hemen gelsin bakalım o teşhis edebilecek mi?
O kim?
Bilmem, bilmediğim numara.
Açmayacak mısın?
Bilmediğim numaraları açmıyorum.
Merak etmiyor musun?
Gidiyorum.
E aç o zaman.
Alo?
İyi günler Nisan Hanım, emniyetten arıyorum. Selma Savcım sizinle görüşmek istiyor müsaitseniz.
Yoldayım, yoldayım. Geliyorum ben de. Yaklaştım. Kusura bakmayın, geç kaldım.
Nasıl?
Ee, yoldayım dedim. on dakika sonra oradayım.
Tamam, bekliyoruz.
Teşekkürler.
Bak tanımadığım birisi değilmiş.
Evet ya, stüdyoya geç kaldım da merak etmişler.
Yetiştiririz.
Beklesinler ya. Senden kıymetli mi?
Beklesinler o zaman.
Sende bir haller var, bir garipsin. Çözemedim ama çözeceğim.
Bakalım kim kimi çözecek.
O ne demek şimdi?
Dinçer'le olan ilişkini diyorum. Devam etmek istiyorsun ya.
İş ilişki mi?
Her neyse.
Eşref, sürekli aynı konulara geri mi döneceğiz?
Yo ben kapattım konuyu. Kırıldım bitti.
İyi, tamam o zaman.
İyi iyi.
Ben sağda inebilir miyim?
Borcum ne kadar?
Sizin paranız burada geçmez hanımefendi. İyi günler.
İyi günler.
Alo Irmak. Sana konum attım şimdi. Nisan burada. Adım adım takip etmeni istiyorum. Ne yaptığını bilmek istiyorum. Tamam.
Efendim?
Alo savcı hanım, kusura bakmayın telefonda doğru düzgün cevap veremedim ben.
Ee, Nisan, müsait olur olmaz gel. Şu Fulya'ya çarpan adamı belki tanırsın ha?
Ya biz dışarıda buluşsak, oraya hiç gelmesem. Eh, çok dikkat çekerim. Şimdi başka bir şey düşünmesinler. Bir de magazin falan peşimde.
Tamam tamam, peki bir yerde buluşuruz.
Tamam, tamam çok sağ olun. Of.
Evet ben arkadaşım neredesin?
Geldim işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz biraz konuşalım mı?
Olur tabii.
Senin şu görüşmekte ısrarcı olduğun Dinçer Bey'in eski asistanı Fulya. Dün bir trafik kazası geçirdi. Duydun mu?
Biliyorum, oradaydım.
Neden oradaydın Nisan?
Bana bir şey vermek istediğini söyledi, onu verdi.
Ne verdi?
Sizi alakadar etmez. Tesadüfen araba çarptı kıza. Ne garip değil mi?
Ne ima ediyorsun Nisan?
Bilmiyorum.
Nisan'cığım. Nisan'cığım sen iyi misin? Gerçekten iyi misin?
Değilim. Takip edildiğimin farkındayım hem de uzun zamandır.
Bu bir sır değil. Dinçer'in sana olan ilgisi uzun zamandan beri var. O da itiraz etmiyor zaten.
Gerçekten. Ben uzun zamandır kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bugün burada bu yapılacakları başka bir güne ertelesek olur mu?
Olur tabii ki. Bizim için önemli olan sensin.
Tamam. Kusura bakmayın.
Nisan! Canım, iyi misin ya?
Gerçekten iyi değilim.
Ne oldu? Nereye bakıyorsun?
Sakın arkana bakma. Irmak burada.
Ne?
Bizi takip ediyor. Allah kahretsin.
Ne oluyor? Ne, ne alaka?
Sen şimdi içeri gir, Seda'nın yanında kal. Ben sana haber vereceğim, tamam mı?
Sen nereye? Ne oluyor Nisan?
Anlatacağım. Arayacağım seni.
Ararım ben seni.
Tamam.
Baksanıza bir.
Buyurun amirim.
Tufan'ı alıyorsunuz. Şu adrese götürüyorsunuz. Kimsenin bu adresten haberi olmayacak. Sizden bilirim.
Emredersiniz amirim.
Hadi. Delireceğim. Biri bitiyor, biri başlıyor. Ne var?
Acil buluşmamız lazım.
Gene ne oldu?
Irmak peşimde. Eşref benden şüpheleniyor.
Ya sen saf mısın Nisan ya? Asıl şimdi buluşamayız. Delirdin mi sen?
Buluşmak zorundayız. Yoksa ben gelirim oraya. Hem de Irmak'la birlikte.
Allah'ım sizi bana kiloyla mı veriyorlar ya? Irmağı atlatabilecek misin?
Mecbur.
İyi tamam, geliyorum.
Ne oldu Nisan?
Eşref şüpheleniyor benden. Aradığı muhbirin ben olduğumu öğrendim yoksa?
Nereden bileyim ben ya? Bana niye soruyorsun?
Ne demek nereden bileyim ya? Allah kahretsin.
Ne oldu?
Eşref o yüzden gelip barıştı benimle. Irmak'ın zamansız gelişleri. Bilgisayarımı kullandı. Şimdi beni takip ediyorlar.
Bir sakin ol ya. Normal. Yani muhbir arıyorlar.
Sen soktun aklına muhbir meselesini. Neden yaptın böyle bir şeyi?
Soruyor musun gerçekten? Sana Eşref'ten uzak duracaksın dedim. Sen ne yaptın? Herifle otellere gidiyorsun. Söz vermiştin bana. Bu da sonucu.
Eğer Eşref benden şüphelenirse seninle ilgili her şeyi anlatırım. Beni tehdit ettiğini, her şeyi. Bana anlayış gösterir belki ama sana asla.
<laughs> Eşref mi sana anlayış gösterecek? Yok ya. Çok yanlış tanımışsın sen Eşref'i. En iyi ihtimalle biz senin cesedini böyle Karadeniz'de falan buluruz, öyle söyleyeyim sana.
Bana kıyamaz. Beni seviyor. Aramızdaki fark da bu.
Daha kötü. Sevdiği birinin ihaneti onu daha çok yaralayacak. Üstelik bütün mafya dünyasına da rezil olacak.
Çiğdem, yemin ediyorum seni öldürürüm.
Sorun değil. Herkes beni öldürmek istiyor. Ama henüz başaran olmadı.
Sen nasıl bir yüzsüzsün ya?
Yüzsüz değilim. İşimi iyi yapıyorum sadece.
Eşref'in aklına muhbir meselesini sen soktun, sen temizleyeceksin.
Ben bu kadar senin ölümden korktuğunu bilmiyordum ya.
Ben ölümden korkmuyorum. Sevdiğim adamın kalbini kırmaktan korkuyorum. Sevdiğim adam dedim. Senin anlamayacağın kelimeler.
Öyle mi? O yüzden mi sevdiğin adamın gözlerinin içine baka baka ona yalanlar söyledin?
Çiğdem, yemin ediyorum gebertirim seni. Eşref'in aklındaki muhbir şüphelerini sileceksin, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Sana bir soru. Eşref hiç sana bir şey hediye etti mi?
Mikrofon.
Ne zaman?
İki üç hafta oluyor.
Böyle bir şey değil. Daha böyle takabileceğim bir şey. Kolye, küpe, yüzük, bileklik. Üstünde taşıyabileceğim bir şey yani.
Hayır, neden?
Bana hediye etmişti. Bir kolye. İçinde dinleme cihazı varmış. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer sana bir şey hediye ediyorsa anla ki boku yedin.
Vermedi. Hediye falan vermedi başka. Lanet olsun ya.
Hı. Söyle.
Yanlış alarm.
Ne oldu?
Basbayağı bu Tufan'ın bulunmasıyla muhbir meselesinin alakası yokmuş. Bizimkiler Müslüm ve Faruk'u takip etmişler. Teknik takibi yapan arkadaşla konuştum. Adım adım anlattı.
Emin misin?
Yüzde yüz.
İyi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yaptınız?
Vallahi Adır abi gittik, çatışma çıktı. Kadir'le Kenan topuk tabii. Kasap denen herif de oradaydı. Bir işler çeviriyorlar, orası kesin.
Yine uyuşturucu işi mi?
Başka ne olacak abi? Başka ne olacak?
İşin garip tarafı bir araba vardı. Üstü örtülü. Önce o çıktı, daha sonra kasap. Kesin bir işler dönüyor Eşref.
Aradığımız muhbir bulunmuş.
Kimmiş?
Siz.
Ne?
Polis Faruk'la Müslüm'ü takip edip bulmuş deponun yerini.
Kim diyor bunu?
Polisin ta kendisi.
Sen de buna inandın mı Eşref Tek? Polis belki de kendi muhbirini koruyordur.
Olamaz. En azından Tufan meselesinde.
Vallahi Eşref, bence sen inanmak istediğin şeye inanıyorsun ha.
Gürdal, bu meseleyi kapatalım en azından şimdilik.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Eşref'im, yolun solu ne olursa olsun, ister mezar, ister hapis, ben seninleyim. Ben ne söylüyorsam senin iyiliğin için söylüyorum, bunu unutma.
Onu biliyoruz Gürdal. Eyvallah. Şu Tufan meselesini konuşalım. Ne yapacağız?
Olur.